Motor. <laughs> Başladık mı hocam? Süper. Evet sevgili veliler, sevgili öğrenciler, yetmiş beş gündür süregelen suskunluğumu şu anda bozuyorum. Tüm Türkiye'nin böyle bir video ihtiyacı var. ODTÜ'ye gelmeniz için on sebebi sıraladım sizin için. Hadi gelin başlayalım. Evet, birinci sebep. ODTÜ'de herkes fikirlerinize saygı duyar. Kimse fikirlerinize karşı çıkmaz. İstediğiniz gibi fikirlerinizi çekinmeden belirtebilirsiniz. Aksi halde aksini düşünen kimse gelip size saldırmaz. Yani buna örnek olarak sol tarafa bir tane video bırakacağım. Bir arkadaşımla uzlaşırken, e, geçirdiğim üç saniye. Yani ODTÜ böyle bir yer. Evet, ikinci bir sebep ise ODTÜ kampüsü tamamen güvenlidir. Hiç köpek sorunu yoktur. Yani olsa bile köpeklerin aşıları tamdır. Ee, eğer bir köpek size saldırıyorsa, şu anda havlıyor. Büyük ihtimalle bu sizin yanlış anlamanızdan kaynaklıdır. Zaten burası ODTÜ abi. Yani buradaki köpekler de eğitimli köpekler. Yani bir köpek size saldırıyorsa yani ya oyun oynamak istiyordur ya da dişleri kaşınıyordur. Evet, bir diğer merak edilen konu ise yurt dışı imkanları. Arkadaşlar, ODTÜ'nün yurt dışı imkanları çok fazla. Yani anlaştığı iki yüzden fazla okul var ve hepsiyle anlaşmışlar. Ve şöyle de bir istatistik vereyim size daha inandırıcı olması açısından. Okulun kontenjanı otuz bin. Yani Erasmus'a hibeyle gidebilen öğrenci sayısı üç yüz. Ki bu da aşağı yukarı yüzde bir falan yapar. Ki bu gayet çok büyük bir rakam. Mesela bu hatayı Spartalılar yapmıştı. Zaten üç yüz kişiydiler ve yüzde yüzlerini kullanarak savaşa gitmişlerdi. Ve hepsi öldü. Yani yüzde yüz bir kayıp var. Yani hepsi öldü. Ama ODTÜ'de böyle değil. Yani yüzde birlik kesimi gönderiyorlar. Çünkü geriye kalan yüzde doksan dokuzluk kısım ülkeye lazım. O yüzden yüzde birlik kısmı sakın küçümsemeyin. Olanakları çok fazla. İyi mi çok mu faça?
Çok faça.
Kapat. <laughs> Gelmeniz için bir diğer sebep ise ODTÜ'nün akademisyenlerinin genç ve dinamik bir yapıya sahip olması. Evet, yanlış duymadınız. ODTÜ'deki akademisyenlerin birçoğu otuz yaşından küçük ve hepsi zehir gibi İngilizce konuşuyor. Yani o kadar zehir gibi konuşuyorlar ki bazen anlaşılamayabiliyor. Yani C iki belgesi gerekebilir ama neyse ki hazırlıkta inanılmaz bir eğitim sürüyor. O eğitimle geçersiniz diye düşünüyorum. Onun dışında müfredatları gayet yeni, çağa adapte. Yani hiç attention span azalma problemi yaşamazsınız. Dersler üç saat olabilir, evet, ama bu belki size uzun vadede daha çok şey katabilir. Düşeceğim gibi hocam. <laughs> Vallahi aşağı atlayasım var. <laughs> Öyle düşünmeyelim. <laughs> Evet, bir diğer ODTÜ'ye gelmeniz için sebepse yemekhaneler arkadaşlar. Yemekhaneler gerçekten ODTÜ'nü duymuşsunuzdur zaten, nam salmış. Yani hatta o kadar düşünceli insanlar ki bir öğünde çıkan iki yemeğin menüsü aynı. Neden? Çünkü bunların hepsi bilimsel arkadaşlar. Sindirim sistemine yardımcı olmak için. Hatta ve hatta bir ara diyetisyenlerden onay aldılar ve dediler ki çorbayı kaldırıyoruz. Ama bu birazcık tepki çekti. Zamla birlikte geri getirdiler. Onun dışında yemekhaneyi seviyoruz. dört lira yirmi beş kuruş falan şu an. Büyük ihtimalle seneye de altı lira olur. Sudan ucuz. bir litre sudan ucuz. Evet, ben niye buradayım bu arada? <laughs> ODTÜ'ye gelmeniz için bir diğer sebepse yurtlar arkadaşlar. Yurtlar inanılmaz derecede konforlu. Her şeyde olduğu gibi yurtları da şahane yapmışlar. Yaklaşık on dört metrekareye sahip birçok yurt. Tek başınıza kalmayacaksınız burada. on dört metrekarenin zaten yarısı yataklarla dolu. Kalan yedi metrekarede de dört kişi yaşayacaksınız. Yani ODTÜ bunu da düşünmüş. Uzun vadede size sabırlı olmayı öğretecek bir okul. Yani yedi metrekarede dört kişi nasıl yaşayacaksın? İşte hepsinin cevabı aslında sende. Yaşayarak öğreneceksin. ODTÜ'nün de zaten birinci amacı sana yaşarken öğretmek. Evet, bir diğer sebep ise ODTÜ'de asla kendinizi yalnız hissetmezsiniz. ODTÜ'deki azınlıklardan bahsedeceğim. ODTÜ'de azınlık diye bir kavram yok. Yani bin dokuz yüzlerde yaşamıyoruz. Yani siz kendini götüne bomba takıp patlatmak isteyen bir militan bile olsanız ODTÜ'de en az on tane böyle adam var. Kendinizi asla yalnız hissetmezsiniz. Yani bu azınlık kavramı da iyice şekil değiştirmeye başladı. Azınlıklar artık çoğunluk olmaya başladı. Esas azınlık varsa bu okulda YouTuber'lardır. Sayılarımız beş parmağa geçmez. Buradan Amerika'ya sesleniyorum. Sesimizi duyun. Artık şu fiyatları güncelleyelim. Evet, bir diğer sebepse ODTÜ'nün yakındaki mahallelerin çok öğrenci dostu olması. Evet, yanlış duymadınız. Hemen size kendimden bir örnek vereceğim. Mesela bizim kiramız bin yedi yüz elli liraydı. Ev sahibimiz dedi ki altı bin lira. Çevredeki evler de öyle olmuştu. Yani benim düşünceme göre o evin en az on bin lira olması lazım ve yani ev sahibinin yaptığı bu kıyağı asla unutmayacağım. Onun dışında yiyecek satan yerler var. E, büfeler, işte kafeler. Yani zurna dürümü elli liraya satıyorlar arkadaşlar. elli liraya zurna dürüm mü kaldı? Saçmalamayın yani. Ben şahsen günde üç öğün zurna yediğim oluyor. Yani siz de buna alışabilirsiniz. Gayet ucuz, hesaplı. ODTÜ.
ODTÜ'ye gelmeniz için dokuzuncu sebep harika bir rektörün olması. Arkadaşlar, nedendi peki bu? Nedendi? Sebebi unuttum lan. Heh, dur. <laughs> Hatırlayamıyorum abi. Fazla ironiden kafam patladı. <laughs> Ha, tamam. Ee, biraz önce demiştim her şeye olumlu açıdan bakmanız lazım diye. Yani mesela en basitinden şenlik mi olacak? Şak gelip rektörlük iptal ediyor. Mezun mu oldunuz? Diploma mı alacaksınız? Şak gelip iptal ediyor. Ve öğrenciler birlik olup Voltron oluşturuyor ve daha güçlü bir şekilde aslında birlik beraberlik içine giriyor. Yani bu açıdan bakmak ne kadar zordu. Biliyor musunuz? Yani daha bu rektör ne yapsın? Saçını süpürge etti yani öğrenciler için. Buradan rektöre seslenmek istiyorum. Hocam, atanmış rektörler vardır. Kendinizi yalnız hissetmeyin. <laughs> Eğer siz de yargılanırsanız ileride benim bu dediklerimi söylersiniz ve kurtulabilirsiniz. Onun dışında da lütfen bana soruşturma açmayın. <laughs> Yani daha çok gencim. Okulum bitecek seneye. Benimle uğraşmayın. Motor geldik. ODTÜ'ye gelmeniz için onuncu ve son sebep ise eğer bu videoyu ailenizle beraber izliyorsanız ODTÜ araştırmalara göre en ahlaklı üniversite seçildi. Şuraya linkini bırakırım isteyene. Yani kimsenin seksin S'sinden haberi yok. Anal seks, manal seks şeyleri duyuyorum. Yani çok şaşırıyorum. Öyle bir şey yok dostlar. Ee, yani çocuğunuz burada gayet güvende olacak. Yani bakmayın benim ODTÜ'de sevişilecek yerler videosu çektiğime. Öyle bir şey yok. Yani zaten arkadaşlar da anlamıştır. Seksin S'sinin olmamasından dolayı. Evet, bu kadar. Evet sevgili izleyenler, bugün size ODTÜ'ye gelmeniz için on sebep sıraladım. Bu on sebep yani gayet yeter de artar bile. ODTÜ'de kötülük yok. Yani ben hatırlamıyorum. Benim aklıma gelmiyor yani. Yani ODTÜ'ye gelmemek için hiçbir sebep yok. Umarım e, beğenmişsinizdir. Yani gelip denemek lazım arkadaşlar. Öyle izlemek de olmuyor. Bir gelin görün. Diyecek bir şeyim yok artık benim bugün. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. İyi tercihler yaparsınız. Ama ODTÜ'ye gelmenizi tavsiye ederim. Ben buradayım yani. En azından bir sene daha buradayım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Nasıl?
Ya şeylerde hani
Abi elinize kolunuza sağlık.